Tekrardan herkese merhaba. Bugünkü derste yaptığımız değişikliklerden nasıl vazgeçebiliriz bunu göreceğiz. Evet, direkt başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi şu anda depomuzda takip edilen ilk dosya, ikinci dosya, üçüncü dosya ve dördüncü dosya olmak üzere dört tane dosyamız var. Mesela diyelim ki ben ilk dosyayı açtım ve bunu modifiye etmek istiyorum. İlk dosyayı açıyorum şu anda ve modifiye ediyorum bunu. Mesela yeni bir şeyler ekleyelim. Mesela rastgele bir şeyler yazalım buraya. İlk dosya modifiye edildi. Ünlem işareti koyalım bir de. Bunu kaydediyorum ve çıkıyorum. Şu anda git status yaparsam eğer, tamam, Git bu dosyaya yaptığım değişiklikleri görüyor ve bunu ben git add komutunu kullanarak staging area'ya, yani bekleme alanına alabilirim. Tekrardan git status yaptığımız zaman bunun bekleme alanında olduğunu görüyorum. Şu anda değişiklik yaptığım değişikliklerin bekleme alanında olduğunu görüyorum. Ancak diyelim ki ben bu yaptığım değişiklikleri bekleme alanından çıkarmak istiyorum. Yani git add komutunu kullanmadan önceki durumu almak istiyorum diyelim. Bunu nasıl yapabilirim? Git aslında bize burada bunu nasıl yapabileceğimizi gösteriyor. Burada bize bir örnek veriyor. Git restore dash dash staged file. Yani burada bu komutu görebilirsiniz. Evet, ben burada Git'in bana gösterdiği komutu kullanıyorum. Git restore dash dash staged ilk dosya nokta txt. Tamam, enter'a basıyorum. Şu anda tekrardan ben git status yaparsam eğer, gördüğünüz gibi şu anda bu yaptığım değişiklikler hala Git tarafından fark ediliyor. Çünkü eğer vim ilk dosya nokta txt dosyasına bak bakarsam eğer ben, ilk dosya modifiye edildi. Ben burada yaptığım değişiklikleri görebiliyorum bu dosyanın içinde. Yani bu değişiklikler gitmedi şu anda. Ancak ben bu dosyayı staging area'dan tekrardan çıkarmış bulunuyorum. Yani staging area'da değil şu anda bu dosya. Hatta daha da ileriye gidip ben bu değişikliklerin hiçbirini istemiyorum, bu dosyanın önceki durumunu bana geri ver demek istiyorsanız eğer Git'e, yine burada Git'in bize sağladığı komutu kullanabiliriz. Git bize burada git restore file komutunu kullanarak yaptığınız bütün değişiklikleri geri alabilirsiniz diyor. Tamam, ben bu komutu kullanacağım. Git restore ilk dosya nokta txt diyorum. Enter'a basıyorum. Git status yaptığımız zaman şu anda çalıştığımız deponun yani clean olduğunu, yani temiz olduğunu görüyoruz. Ve ilk dosya nokta txt'yi açarsam ben eğer, burada eklediğim satırların hepsinin gittiğini görüyorsunuz. Yani bir tane satır eklemiştik biz tabi. Bu gerçekten bazen işinize yarayabiliyor. Siz bazı değişiklikler yapıyorsunuz. Bunu staging area'ya alıyorsunuz. Ancak bunu yaptıktan sonra yaptığınız değişiklikleri aslında istemediğinizi fark ediyorsunuz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız eğer bu derste gördüğünüz komutları kullanarak yaptığınız değişiklikleri tekrardan geriye alabilirsiniz. Geri dediğim, geri alma dediğim en son sizin commit'inize geri alıyorsunuz. Yani geri dönüyorsunuz burada siz. Evet, bu derslik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.